on yıllık evli gelinimizden böyle çeyiz beklemiyorduk. Vallahi şaşırdığımızı söylemeden edemeyeceğiz. Çiçekli işlemelerinizin olduğu örtülere bayıldık. Diğer parçalar da gayet güzel görünüyor. Bakalım hanımlar neler diyecekler.
Telgrafın tellerine kuşlar mı konar? Herkes sevdiğine yavrum böyle mi yapar? Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Efendim teşekkürler. <laughs> Çeyizleri serdik Neşeciğimin on yıl önce yapmış olduğu çeyizden. Geriye neler kaldı?
Evet. Ee, Aslı Hanım on yıl önce ol- olduğu için malum. Bunlar
Evet, yine gayet var yani.
Bence.
Kullanmadın mı sen bunları hiç?
o birçoğunu dağıttık biz.
Ne diyorsun ya?
Evet.
Ben bu kadar da beklemiyordum açıkçası.
Ben
Aynen.
Birçoğunu dağıttık.
de.
Gayet iyi bence.
Babaanneciğin hep değil mi?
Evet.
Ay.
Çeyiz.
Babaannem, şu rahmetli annemin, kendi annemin. Şu da öyle.
Çiçeği var.
Öyle mi?
Onu alabilir miyim?
Hı hı.
Şu uzatabilir misin canım? Çok güzel değil mi?
Evet.
Evet, çok güzel.
Şu oyalar da aynı annemin sandığından çıkan.
Rengi de.
Ay bak, annesinin sandığından
Önceden serili.
El emeği.
çıkmış, bakar mısın?
Ay çok güzel.
Öyle.
Ay canım benim.
Yuvarlakları da alabilir miyim Neşe?
Dantel
Ne kadar güzel.
Şunlar
normalde hiç sevmem ama
Bayağı.
Ne kadar cici, ne kadar,
emektar olunca aynen
iğne
değil mi?
Ama
farklı
oyaları.
eskiden de dantel modaydı ya o yüzden.
oluyor. Aynen.
Evet.
Danteller, evet.
Evet, bu tığ işi mi?
Evet, çok güzelmiş.
Evet, bunu da bizim komşumuz.
Aslanım şimdi bunları ne yapıyorlar biliyor musunuz?
Evet.
Kasnağa geçiriyorlar.
Evet.
Hı hı.
Balkona asıyorlar. Benim evimde göreceksiniz. Benim evimde var.
Öyle mi?
Ben kendim kasnağa geçirdim.
Aferin ya, yarın göreceğiz o zaman.
Dekoratif.
Evet, yarın göreceksiniz bende.
Şahane, şahane canım benim. Ay çok güzel.
Evet.
Bu havlu ne işi ya?
Bir de şunun oyası çok güzel.
Baksanıza şunun oyasına. Böyle bir şeyi yani çok farklı geldi bana ama öyle geliyor.
Evet, bunu ben de çok beğendim.
Ha?
Onlar
Evet çok farklı.
Evet.
bana hediye geldi hep As
Ben de hiç görmemiştim.
Evet,
e, Aslı Hanım.
Bunu kim kimden geldi bu bir tane?
farklı.
Babamların mahalledeki komşulardan gelmişti. Daha o zaman.
Aa, ellerine sağlık, sağ olsunlar.
Çok değişik. İlk defa gördüm.
Bu
Bu da çok
Çok güzel.
da çok farklı.
farklı.
Türlü
Bak Nur.
Bu neymiş?
bir şey.
Bunu koparabiliyor muyum?
Havlular çok güzel ya.
Havlular.
Onun rengi çok güzel.
Seccade.
Tüllü.
Evet.
Onu kim işledi?
Tabii o zamanlar.
Burada sizin yaptığınız bir şey var mı Neşe Hanım?
Kaneviçe.
Evet, senin yaptığın bir şey yok.
Burada yok. Benim yaptığım bir şey yok. Genelde hep hediye geldi bana.
Bu nedir böyle, fiskos örtüsü mü?
Yok, bu bohça.
Ha, bohça.
Keşke
Hı hı.
Bak ne güzel bohça değil mi
kendinizden de bir iki tane bir şey olsaydı.
Evet, çok güzel.
İrem?
Aslı Hanım, bu bohçalardan fiskos ya da masa örtüsü olmaz mı?
Efendim canım. Valla bence olur. Olmaz mı?
Olur, benim annem kullanıyor.
Olur aslanım.
Makinenin üstüne falan kullanıyor.
Kullananlar oluyor o şekilde.
Yani ya
Evet.
Evet evet kullanılıyor.
böyle bohça mı olur ya? El emeği göz nuru.
Evet.
Ben bohça ne değil.
Aynen öyle.
Yazık günah.
Vallahi ben nedir yani ya?
Bence de.
Bu çok şık.
Evet. Damat
Evet.
Evet, çok şık.
bohçasıydı.
Vay vay vay. Bunu ben alırım. <laughs>
Yeme.
Başıma da koyarım.
Şurada da var bir tane.
Bakın şurada bir ayna mı var?
Bunu nasıl sökeceğim ben?
Aslı Hanım size bu yakışır.
Evet, bu yakışır size.
Ya sağ olun. Size daha güzelleri, en güzelleri yakışır.
Şu yelekleri göstersene Nur.
Şu çok güzel.
Şöyle kıyafetinize
Bu mu?
Kızlar şöyle yelekleri de var.
de uygun.
Ya hadi takalım.
Uzatayım.
<laughs> Kızlar illa bana takacak eşarp. Bakayım şöyle şuradaki aynadan. Ama vallahi ben
Güzel oldu. <laughs>
Düğme sevmiyor musun?
Evet.
nasıl yakıştı Miroş?
Efendim?
Düğme sevmiyor musun?
Çok yakıştı aslanım. Çok güzel oldu.
Düğme bu benim rahmetli annemin
Kanaviçe de işlemişler tülbenti.
Ha?
Dur.
tamamlayamamış.
Ha.
Öyle
Ne o?
Evet, bunlarda da yok.
bozmadım ben de.
Aynen
Bak ya bir dakika, ay
Evet.
hiçbirinde yok.
rahmetli anneciği
Aynen.
Evet.
tamamlayamamış, yarım kalmış. Sen de böyle bıraktın.
Aa.
Aynen.
Şu şal da benim çok hoşuma gitti.
Ne güzel manevi, Allah, Allah rahmet eylesin.
Bunu kim yaptı?
Farklı.
Onu kayınvalidem yaptı.
Farklı.
Güzel olmuş.
Evet, kayınvalidemin hediyesi o da bana çeyizde. Bohçama koymuştu.
Bunu kim yaptı bir tane?
Onu da yengem.
on yıllık evli olmasına rağmen çeyizi gerçekten güzeldi ama umarım o çeyizi komşularından toplamamıştır.
Bunlar ne?
Bunlar
Seçer.
Bunlar klozet takımı
Ha.
klozet takımı.
yok.
Bunu kim yaptı?
Hı hı.
Çok farklı.
Bunları aynı şekilde benim işte annemlerin mahalledeki komşuları ha,
Buralar yapılı değil mi? Bunları yap.
Bunu
yaptılar onlar. El
Bunlar hiç
kesmişler.
emeği. Hı hı.
kullanılmıyor.
Çok farklı. Evet, kullanılmıyor.
Ya yok, bunun bir bunun bir ismi vardı. Neydi böyle bu?
Punch mı?
Böyle iğneyle geçiriyorlar.
Böyle heh heh.
Tık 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 diye.
Pa- punch diyorlar ama.
Ben tam ismini bilmiyorum.
Punch, punch, bravo.
Punch işi.
Evet.
Punch işi. Senin de evde gördüğümüz klozet takımı felaket güzeldi ya. Çok değişikti değil
Evet,
Evet.
mi?
farklıydı o biraz.
Çok güzel ama bu da değişik olmuş.
Bu da çok
Bunu
Bunlar da evet.
güzel, evet.
yapanların da ellerine sağlık.
Bunlar keçe işi mesela Aslı Hanım.
Ha, aynen onu konuştuk biz de.
Evet, bu keçe.
Ha keçe, evet.
Şu keçe işi. Bunları ben kızlarıma saklıyorum.
Baksanıza.
Tülbentlerin o kadar mı?
Bu kadar değil mi?
Tülbentlerim de bu kadar. Dediğim gibi birçoğunu dağıttım.
Bu kadar kaldı tabii.
on yıllık evli olmasına rağmen çeyizi yeterliydi. Sadece tülbentleri azdı. Onu da dağıttığını söyledi. O yüzden çeyizi güzeldi.
Bizde e, düğünde altın takanlara bohça yapılır. Aile büyüklerine.
Bunlar neden paketinde?
Ya kalmaz o zaman.
Yani e, çoğuna gitti.
<laughs> dört yüz kişiye hiçbir şey.
Bence de, bence de ne güzel adet ya.
Hı hı.
Altın takanlara sen bunlardan götürürsün.
Evet, bohça yaptık
Baksana
Hediye götürüyor.
Aslı Hanım.
Yelekleri de uzatsana ablacığım.
Bu da çok güzel.
Onları da yengem yaptı sağ olsun. Düğün zamanında evet.
Yelekleri.
Kaneviçe modası hiç geçmiyor. Hep moda.
Aynen. Bu sene daha çok moda.
Kesinlikle.
Evet.
Tabii.
Hiçbirinde düğme yok yalnız.
Evet. Ya bizde düğme pek kullanılmıyor, bilmem. Evet, iyiliklemiyoruz.
İliklemiyoruz diyorsun. Ben de çok sevmem ilikle.
Duramam öyle ben ya.
Aynen.
Ya.
Direkt böyle kapamam lazım.
Yok.
Yelek.
Aa, düğme yok
Gene de düğmesi
Ben de sevmem hiç.
bizde.
olabilirdi.
Böyle önü açık seviyorum.
Birkaç tanesi, birkaç tanesi olsaydı.
Bu dantel
İşlenmiş.
Evet, evet, evet.
annenden falan çeyizinden mi?
Aynen.
Canım, canım benim. Ne kadar güzel ya.
Aynen.
Maşallah.
Bunlar annemden kalan.
Patikler, çetikler de epey kalmış değil mi?
Evet, bunlar da.
Epey var yani.
Evet.
Evet.
Dantellerin hepsi.
Şu da çok güzel.
Hiç de az değil.
Bunları Erzincan'da da yapıyorlar.
Onları da aynı şekilde. Babaannemin çok emeği var onlardan.
Hay canım.
Rahmetli.
Allah rahmet eylesin. Hepsinin ellerine,
Zaten o
Bunu giyiyor musun?
emeklerine sağlık.
Ee, çok giymiyorum.
Ben olsam ayağımdan çıkarmam. <laughs> Çok güzel.
O çok güzelmiş.
Çok giymiyorum.
Sıcacık.
Evet.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunu bence hiç giymemiş.
Evet, hiç
Hiç.
Evet, yok giymedim.
giymemiş.
Kızlarıma saklıyorum aslanım.
Yepyeni duruyor.
Sıfır biliyor musun?
Evet.
Hı hı.
Aa canım kızlarına.
Kızlarıma aynen.
Tabii. Tabii bunlar bir daha nerede işte bunlar kaldı geriye.
Aynen.
Bu da çok değişik.
Canım benim rahmetlilerden.
Kızlar daha burada da
Bu bileğe mi
Çok güzel.
patikleri var.
bağlanıyor?
Çok değerliler hepsi benim için.
Evet evet bileğe bağlanıyor. Bak şöyle. Diyelim ki bu ayağım.
Ama bu çok
Evet.
Bak şimdi bağla.
kaşındırır ya.
Bağlayalım.
Bu patikte canım gelinim yazıyor.
<laughs> Kayınvalidem hediye.
Bu arada kekten güzel kokular geliyor.
Kayınvalidemin hediyesi.
Evet.
Evet.
Buralara kadar geldi. Gamze bir baksana kek ne durumda?
Gideyim.
Çabuk gel, yatak odasını değerlendireceğiz. Bak çok tatlış oldu.
Evet, çok tatlı.
Evet.
Çok güzel oldu vallahi.
Çok da modern değil mi on sene öncesine göre?
Çok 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 modern.
Evet, çok modern.
on sene önce dediği gibi.
on sene önce de olsa işte.
Şimdi siyah moda olduğu için
Evet.
Evet.
<laughs> siyah desenler.
Vallahi çok güzel.